Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Altan kardeşimiz sonunda aylardır tamamlıyorum tamamlıyorum dediği üretimhanenin %80'ini tamamlamış durumda.
Daha bitmedi, biraz daha var ama.
Evet, geriye kalan artık kuşlar zaten yavrulu çoğu, birçoğu. Ondan sonra da inşallah %100'ü tamamlanmış olacak. Birazdan arka kameraya geçip hepsini gösteririm. Videomuza güzel bir like ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi kanatlı hayvanlarınızın tüm alışverişi için de karadenizpet.com'a bekliyoruz arkadaşlar. Bu arada çuval yemlerimiz taze bir şekilde gelmiş oldu. Yine Hasan hocamızın evet vasıtasıyla.
Ben getirdim arkadaşlar. Ben getiriyorum, reklamı yapıyor. Yapma ya.
<laughs> Evet, yani çuval yem güzel oldu, güzel tuttu, devam da ediyor. İnşallah Hasan Reis devamını getirdikçe.
Tabii tabii her zaman. Yo, beraber getiririz abi.
Evet, evet, evet.
İşin şakası.
Amasya'dan gittik, sabahın köründe aldık.
Beraber.
Vallahi var ya, canımız çıktı yani.
Bir sonrakine bir kamyon alırsak kamyon ayağımıza kadar gelir yani.
Evet. Evet, evet. Yani bu kez bir öncekinde bir palet aldık. Bunda bir palet aldık. Bir dahakinde bir kamyon alırsak tamam.
Yok. Bugün 2 palet babamla sipariş geçtik yine. Yani 2 ton sipariş geçtik.
He. İyi.
Bir sonrakinde yani en azından kamyonu ya da tırın yarısını alırsak Erbaa'ya kadar getirirler.
Evet. Ve kaliteye göre de fiyatı çok iyi. Yemin. Yani yemin kullananlar şu anda aşırı memnun.
Ben bir yıldan fazladır kullanıyorum bak.
Evet.
Ben bir yıldan fazladır bir kere problem yaşamadım.
Evet.
Çok da iyi yani.
Ya tertemiz, aldığınızda göreceksiniz. Yani çuval yem, üretici özel yem ve lüks yem olarak geçiyor.
Bir de karışımı değiştiriyoruz yani. İçinde küçük bir karışımda oynatabiliyoruz.
He, evet. Karışımda da oynama yine aynı şekilde gayet güzel bir orana sahip iki yemimiz de.
Evet.
Hayırlısı arkadaşlar. Şimdi arka kameraya geçelim. Altan Baba neler yapmış bir bakalım.
Ben şurada oturacağım.
Evet.
İzlerim.
Hasan Reis oradan bizleri takip edecek. Evet arkadaşlar. Şu an kafes burada bildiğiniz gibi daha fazlaydı. Geçen seneki videoyu hatırlayanlar Altan'ın kümeste burada falan da kafesler vardı. Şu anda tek tip buraya geçti, sıralandı. Toplam 3, 6, 9, 12, 15, 18 adet burada kafes mevcut. Salma da 10 numara 5 yıldız. Şimdi salmayı birazdan daha detaylı gösteririm. Evet arkadaşlar, bölünmüş ürünlerimiz bu şekilde el değmeden ve cam şişelerde bu şekilde mis gibi bölünüyor. Karadeniz Pet farkıyla sağlıcakla kalın. Keyifli alışverişler diliyoruz. Yani burada salma gibi, kümes gibi salma oldu burada. Burada Japoneslerden başlayalım. Burada Hasan Hoca'nın bakıcı takımı vardı. Onu buraya kaydırdık. Burada inşallah bunlar direkt yumurtlar zaten büyük ihtimal. Burada yine aynı şekilde rainbow'larımız var. Rainbow'lardan da daha yeni eşe atıldı. Yavruya, yumurtaya çok yakın. Gördüğünüz gibi zaten yuvalığa girdi. Bu arada rainbow'ların bir kısmını sahiplendireceğim.
Aynen öyle.
Aynen, rainbow çiftlerin de bir kısmı sahiplendirilecek. Çünkü hem salmada bekleyen kuşlar var hem de aynı şekilde Yeni şov çiftler falan gelecek.
Zaten biz bir şey denemek için getirmiştik bunları da.
Aynen.
Ondan sonra vazgeçtik gibi bir şey oldu.
Yani evet. Bu videonun altında Karadeniz Pet'in grup linki olur. Zaten birçoğunuz da Altan'ı tanırsınız. Oradan güvenli bir şekilde alabilirsiniz. Ya birçoğu zaten Rainbow'ların birçoğu yumurtlamak üzere.
Aynen hepsi var.
İsteyenler varsa yine aynı şekilde yazabilir. Zaten bunlar gördüğünüz gibi hem renk olarak, yani Rainbow'da da belli bir vasıf var. Bu kuyruk gelişinden bu kafa kısmına kadar ki o renk geçişi önemli Rainbow'da. Rainbow'larımızdan da yine sahiplendirilecek kuşlar olacak, bilginiz olsun. Burada çok güzel bir pastel var. Çok güzel bir renk. Bunun şu anda doygunluk, yani video doygunluğu olmadan sanki videonun ayarlarıyla oynamış gibi bir sarısı var. O tarz bir sarı. Burada da dişi de yine aynı şekilde çok güzel pastel bir renk.
Abi bu kuşu çok özenle seçip sevdiğim bir abi hediye etti.
Evet. Yani <laughs> Hasan Hoca'nın hediyesi.
Adı Hasan, soyadı. <laughs> O nereden buldu, nasıl buldu bilmiyorum ama o yumurtada yatıyor zaten.
Evet, ikisi de pastel. Evet, şu anda yumurtada yatıyor. Yani şu rengin zaten millet hastası. Yani buna artık Fenerbahçeli kardeşlerimiz de aşık olabilir. Biz Galatasaraylı olsak da tabii ki Fenerbahçe'de Türkiye'mizin değerli başa oynayan takımlarından. Buradan Fenerbahçeli kardeşlerimize de selam olsun.
Ya bırakma ya, bırakma ya.
Hepinizi... <laughs> Bak ya. Ya kral.
Dün akşam yine var ya her türlü pisliği yapmışım.
Ya yok be kral ya. Bak ben arkadaşlar Fenerbahçe için nasıl dileklerimi iletiyorum bak.
Subliminal
Bir Fenerli'nin Galatasaray'a dediklerini görüyorsunuz işte. Ya yazıklar olsun.
İnşallah siyasete girerse oradaki şey yapmıyorum size.
<laughs> Tüm Galatasaraylı arkadaşlarımızdan like bekliyoruz Hasan Hoca'nın inadına falan. <laughs> Burada da yine aynı şekilde rainbow'larımız mevcut. Bunlara böyle SS alıp Altan'a mesaj olarak da atabilirsiniz. Ya burada benim en beğendiğim erkek zaten bu.
Bu erkek ya.
Evet. Bu ilk başta Okan'daydı. <laughs> Okan'a çöktü. Resmen dedi ki o benim dedi. Aldı ama gerçekten hani çökülecek gibi de kuş. Yani vasıf olarak çok güzel Rainbow'da.
Bir de iri, farkında mısın?
Evet.
Diğerlerine göre bayağı iri.
Evet.
Dişiler.
Yani bunlar da arkadaşlar bu mutasyonları bu şekilde vuruyorlar ki hani çakışma olmasın, işte renkte vesaire bir kayma problem oluşmasın diye hani direkt bu şekilde violete bu şekilde bir diğer bu yeşil rainbow'lardan atıyorlar, bilginiz olsun. Mesela şimdi şu da violet. Bak şuradaki dişi de violet. Bak şöyle göstereyim. Ama şimdi gel bir de buna da bak, yani anlatabiliyorum değil mi vasıfı? Hani bunun kalıbıyla bir alakası yok, renkleriyle alakalı. Bak o enseden kafaya o sarı geçiş. Mesela burada o kadar baskın ve yoğun değil. Yine aynı şekilde ama baktığında bu da violet, bu da violet. Ama şu an bu takım hem doğru bir eşleme hem de vasıf olarak ikisi de çok güzel renkler. Burada bir bakıcı takımımız var yerlilerimizden. Şöyle Mis gibi. Maşallah demeyi unutmayalım. Altan'ın kendisi yeter aslında ama yani Altan'ı biliyorsunuz. İsmi çıktı bir kere. Yani elinde beğendiği kuşun elinde ölmüşlüğü var arkadaşlar. Gerçekten bu doğru. Bunu kimse yalanlayamaz. Hasan Hoca ile birebir yaşadıkları bir olay. <laughs>
Mahvediyor.
Evet, yani Altan'a diyor ki bu işte atıyorum bir şov veriyor. Diyor ki al diyor, bu kuş burada diyor çalışmıyor diyor.
Abi
Yok çalışıyor.
He.
olay çok farklı. Ben
Olay çok
Neydi olay?
gitti.
Ney?
Salma da bana istediğini al dedi.
He.
Ben de bir tane kuş gösterdim. Olur mu dedi.
Evet.
Bu benim de kümesin ilk kuşuydu.
Evet.
Ama kuşta gözüm kalmıştı. Hasan abi de vereyim al dedi. Senden değerli değil dedi.
He. <laughs>
Tamam abi dedim. Aldım kuş elinden güzelce sevdi sevdi dedi. <laughs> Hatırlıyorum bak.
Elini alıp severken.
Ya kuşu aldım. Sevdim sevdim yani bak. Poposunu temizledim, aldım öptüm. Oğlum yüzümü kara çıkamadım. Altan eline verdim kuşu.
Evet, sonra?
Devamını anlat.
Abi ben de elime aldım.
Evet.
Aferin oğlum dedi. <laughs>
Abi yok hayır değil.
<laughs>
Abi gerçekten mi verdin? Abi gerçekten bana mı verdin dedi.
Ha aynen öyle.
Evet.
He oğlum dedim. Abi gerçekten mi dedi. Evet dedim.
Ne oldu? Kapının önüne çıktık değil mi abi?
Elinde aldım. Kapıya çıkamadık ki.
Evet.
Çıkamadık.
Kimse bizi yok ya.
Elinde öldü.
Kümesin üretimhanenin dışına çıktık ve ben yoktum tabii, çıktılar ve öldü arkadaşlar. Ben de evet.
Su mu tuttuk ama yok yani. <laughs>
Ben de duyduğumda şaka yapıyorlar zannettim ama yok, birebir doğru. Burada he?
Abi bu hasta. Onun bir ur problemi var. Hatırlıyor musun? Bunu tedavi etmiştim.
He, evet.
Bunu tek bıraktım buraya.
Uru gitti mi bunun?
Uru temizledik bayağı gitti.
İyi.
Ama şimdi biraz daha kontrol altında tutuyorum da. Bakalım ne olacak.
Ama şey ya, diri duruyor aynen.
Tüylenme falan başladı farkındaysan. Hı hı.
Gayet iyi. Bu şey yapar ya, kendine gelir.
Gelir gelir.
Burada yine çok güzel bir eşleme var. Bu arkadaşlar, bu yavrunun da şöyle bir hikayesi var. Bu yine aynı şekilde bu kuşun tırnağı yok. Bak şöyle göstereyim. Mesela tırnağı yok abi, çiftleşir mi? Şöyle olur mu? Böyle olur mulara da böyle bir cevap olsun.
Her türlü.
Burada biz de bunu Altan'a yine aynı şekilde verdik. Hatta Altan bana bir önceki sezon dedi ki abi bunun tırnağı yok, çiftleşmiyor. Abi şöyle, abi böyle. Aha da sonuç işte. Hiçbir problem yok. Oldu. <laughs> Evet.
Yaptık bir oğlum diye.
Yani tırnak böyle tek tırnağın falan filan herhangi bir problemi olmaz. Sadece acemi kuşlarda böyle problemler olabiliyor. Yani tecrübesiz çiftlerde. Ama artık gördüğünüz gibi yavruları falan var. Çok güzel bir vasıfları da var. İnşallah yavruları da geliyor. Burada yine aynı şekilde güzel böyle bir şov kuşumuz mevcut. Burada da arkadaşlar yine yavrularımız mevcut. Gördüğünüz gibi. Pes pembeler, çünkü havalandırma falan filan burada yeni yapıldı. Şu anda hani biz bile nefes aldığımızda hani sanki böyle Dağlarda, yaylalarda nefes alır gibi nefes alıyoruz. Çünkü zaten bura geniş. Yani hani şöyle göstereyim ben size şeyden, geniş şeklinden.
Tabii canım, şu salmaya ben yatarım.
Evet. Yani hem üretimhane olarak şeyi geniş, yani boyut geniş. Yükseklik aynı şekilde çok geniş. Bir de bunun üstüne havalandırma koyulduğunda işte hani bu şekilde bir güzellik olmuş oluyor. Hani biz bile nefes alırken hissediyoruz onu yani. Burada yine aynı şekilde burada vasıf olarak bu kuşun geni çok güzel. Hatta birisi de Hasan Hoca'nın orada hala çalışıyor şu anda bu kuşlardan birisi. Bunun da annesi sırt tüylerini yoldu ve tekrar çıkmadı tüyleri. Yani çıktı ama o pamuk tüyleri çıktı. Normal tüyler patlamadı. Bu kuşun da şöyle güzel bir gri eşi var. Şöyle gösterelim. Gayet güzel gri yeşil eşlemesi. Buradan da vasıf olarak güzel kuşlar gelecektir. Şöyle bakalım. Şu anda boş. Değil mi?
Boş boş bir şey yok.
Şu anda boş.
Ama onlar 2-3 gün olacak.
Evet. Ama yuvaya muvaya girme, her türlü 10 numara 5 yıldız. Burada yine aynı şekilde bir rainbow çiftimiz mevcut. Bu bayağı bir tüyde. Burnunun üstü müstü komple tüye girmiş.
Aynen öyle.
Burada da violet var. Ama violet dedim mi benim size daha demin gösterdiğim gibi olacak. Tabii ki fiyatına göre de değişiyor. Şimdi o violet atıyorum işte 2 lira, bu violetler 750 lira gibi gibi piyasada tabii siz fiyatını, hani bu kuşların fiyatını Altan'la konuşursunuz. Burada da yine rainbow'larda benim en sevdiğim renklerden birisi. Şöyle göstereyim. Yani ben bunu violetten daha fazla seviyorum. Yani açık konuşmak gerekirse bu rengi. Tabii ki violet de güzel ama bu açık mavi tonu gerçekten yani insanı hayran bırakıyor diyebiliriz. Ondan sonra burada dediğimiz gibi yine bu kafesimiz boş. Burada bir kafesimiz daha boş. Yine hem rainbow'lar gittikten sonra buraya komple yine aynı şekilde geçen sezonki gibi komple şova dökeceğiz. Zamanla tabii ki her şey zamanla. Çünkü şu anda hani şov piyasası gerçekten çok değişik ve problemli bir zamanda. Yani fiyat olarak herkesin serbest piyasaya geçmiş olduğu bir piyasadayız. Burada da çok güzel yavrularımız var. Bu çiftimizi de hatırlayanlar olacaktır. Bizim üretimhanemizde sol üstteydiler. Bunları da yine Altan bizlerden aldı arkadaşlar. Yavruları da yine aynı şekilde mevcut. Ve salmaya gelelim. Ya video için bunu bekledik biz. Bak ne kadar geri gittim hala salmayı komple çekemedik. Şu anda geldik.
Salma bu şekilde.
Altan, Salman yanında dur da boyun elini anlatsınlar adam.
Evet.
Abi boy 2 metre 40 santim.
Sen dur yanında kanka.
<laughs>
Senin boyun kaç mesela?
1.75 76 diyor.
1.75, 1.76 Altan'ın boyu. Yani o salma 1.70 var. Çok rahat. Uzunlamasına da 2 metreye yakın.
2 metre 40 santim de öyle.
2 metre 40 santim.
2 metre falan var.
İçi de ortalama 80 santim 90 santim civarı diyor.
Evet. Evet. 2 metre 40 santim. Eni de 80 santim. Yani şimdi buraya attığın hayvan aynı, her zaman söylüyorum bunu, akvaryum misali. Nasıl büyük bir akvaryuma bir balığı attığında daha fazla büyüyorsa bu kuşlar da burada yine aynı şekilde normal küçük kafeslerden daha güzel bir şekilde büyüyorlar. Yani boyutlamada da gerçekten fark ediyor. Bizler bunu özellikle Hasan Hoca'nın yaptığı büyük salmada deneyimledik. Yani çünkü benim orada bildiğiniz gibi biz salmayı çıkardık kafesten. Çünkü artık yer kalmadı. Benim orada salma yok. Yani salmasız üretim yapıyoruz. <laughs> Ya biz ne yapıyoruz? Biz gidiyoruz Hasan Hoca'nın oraya atıyoruz yani. Çünkü evet, bizim kendimize ayırdığımız vasıflı tüm kuşlar Hasan Hoca'yla oradaki üretimhanemizde.
Kendimize ayırdıklarımız.
Renk kuşlarımız satılacak.
Ben de özelleştirme geçerseniz Utku'dan hariç satabiliriz.
<laughs> Yani kral doğru.
Öldürürüz.
Şimdi sen 10 binlik kuşu 5'e satmış olsan yine aynı parayı kazanıyorsun kral.
<laughs>
Ne?
Mantıklı.
5.5'a razıyım ben ya.
Yani <laughs> o 500'e koydu. <laughs> Şimdi burada tünekler eksik. İki tüneğimiz daha eklenecek yukarıda. Ama herhalde şey yok. Şu profilden mi yok Altan?
Aynen. Karşıdaki aparatları var ya.
Metal şeyden, aparattan yok.
Ya onları aldım da. Onlar yavaş yavaş. Biliyorsunuz biraz yavaş yavaş hareket ediyor.
Ya bu evet.
<laughs>
Videoyu çekmemiz 2 ayı buldu.
Yani.
Yani videoyu çekmemiz 2 ayı buldu.
Biliyorsun evlilik zor iş.
Bu büyük, yani o demir şeklinde, bilginiz olsun. Yani
Bu zaten bizim 2 haftamızı mı ne aldı? Adama yaptırana kadar canımız çıktı.
evet.
Yapmıyorlar.
Burada yani tek problem bence kapının teli. Onu da hani artık yetiştirelim, olsun bitsin diye. Bir de özel tel yapan hani şu anda bir insan kalmadı.
Abi çok masraflı oluyor biraz.
Evet.
Tek yaptırmak isteyince, tek yapmayınca fiyatları aşırı söylüyor.
Yani ayrı yaptı mı? Tabii. Mesela atıyorum buradan bir kafes çıkıyor değil mi? Mesela buradan bir 60'lık kafes çıkıyor. Bir 60'lık kafes işte kaça geliyor ortalama işte 500 liraya diyelim. Ama adam böyle birleşik bir tel bastığında 1000 lira 1500 lira para istiyor.
Ben sordum 2,5 milyar istiyor. <laughs>
2,5 milyar istemişler. Yani hesabını siz yapın. 2 metre, 2 metreye 50 60 santim büyük ihtimal o. 2'ye 60 santim bir tel.
Yo 70'lik kafesin teli zaten.
Ha 70. 2'ye 70 o zaman.
Aynen. 65-70 milyar kafesin kapısı öyle söyleyeyim.
Evet, o civarlarda. Yani o tarz bir tel düşünün yani. Hani o fiyatlarda tutuyor. İçi arka şey değil mi? Kontraplak.
Abi arkayı Aynen.
Arkalık mı?
Aha.
Arkalı da bunlar.
Arka arkalık. Bu şekilde. Yani içine ben bile sığıyorum şu anda yani.
Girersin ya.
Ben girsem girerim. Hasan Hoca'nın salmada da bir videom var benim.
O şeye dikkat et bak.
Ne kral? Bak hainliği görüyorsun abi. Arkadan az daha tünek. Altan. Vallahi ayıp.
Bu bizim aklıma gelmedi gerçekten.
Bu ayıp oğlum. Bunu bilerek mi yaptın? Bu komplo mu lan?
Bu birkaç kere de bana geldi.
Biraz mola ver.
He?
Bak gel gel mola ver de gel. Mola ver de gel.
Bak mola.
Bir şey göstereceğiz sana gel.
<laughs> Bakayım kral.
Ne?
Bakayım.
Buna 15 lira. Bak şimdi buna 20, 15'e vermedi, 15 almadılar. Şimdi 20 diyor.
He. Ne diyor?
20 diyor şimdi bak. 15 almadılar buna bak.
20 mi diyor?
Şimdi 20 diyor.
Al kral 20'ye.
Gel yani.
Vallahi.
Ha?
Tamam. Ama işte ona güven olmaz.
Yeşil. Güven olma.
He, o adama güven olmaz. Öyle bir problem var. Yani.
Sen de bunları sil de.
<laughs> Yok isim vermedik ki, problem yok.
Bu akşam gazoz yapan bir iki kişi var ya.
Ya ben bilemem kral. O zaman herkes kaliteli olacak, güvenilir olacak yani. Bizlik bir suç var mı Altan?
Yok. Ama üretici güvenilir ya.
Bizlik bir suç yok.
Yani üretici güvenilir.
Evet tabii canım, üretici ayrı bir şey ama.
Merak etmeyin.
He.
Geliyorum.
<laughs> Geliyorum. <laughs> Yani bak şuna bir bak, nasıl açtı kendini bak. Ya ulan Karadeniz üretim bilezik daha ne olsun be. Şuna bir bak. Aslan parçası. Ya Altan abi tırnağı yok, çiftleşmedi. Abi boş çıktı yumurta. Bana inanmadın. Yine kaybettin, gördün değil mi?
Kaybetmedim işte, aldım ya oldu.
<laughs> Aldın ama bir tonda benim başımın etini yedin be.
Yapacak bir şey yok abi.
Ha bak mesela bu şey değil mi? Lüks yem değil mi şu an içindeki?
Aynen aynen, bu yeni yemler.
Bak bu şu anda lüks yem arkadaşlar. Şöyle ben size parlaklığını da göstereyim. Bak yemin.
Yem çok iyi ya.
Bak yem hem bu şekilde hem de çıtır çıtır. Ağzınıza atın. Anlarsınız ne demek istediğimi.
Akşamları.
Evet. <laughs> Eğer ki lüks yem çuval olarak alırsanız bundan geliyor. Bak lüks yemin çuvalı. Ama özel üretici yemi alırsanız da bunun aynısının aynı kalitede aspuru fazla gelmiş oluyor.
Sarıları çıkıyor.
Evet.
Sarıları da azaltıp aspur artıyor.
Sarıları azalıyor. Yerine de aspur eklenmiş oluyor ve de aspur, hani ben şöyle söyleyeyim, %40 şeyli değil mi?
%40'tan fazla ben
He, %40 yazıyor ama.
üretimhanemde aktarıyla biraz seyreltiyorum.
Evet. Evet. Biz çok %40 aspurlu yem kullandık.
Çünkü yağlanıyor bu sefer yani. Evet.
Biz bu yem ilk geldiğinde dedik ki bu %60 aspur falan dedik. Meğerse bizim kullandıklarımız %40 aspur değilmiş.
Değil mi?
Yani o bile bize fazla geliyordu.
Evet.
Ama şimdi özel üretici yem aldığınızda göreceğiniz aspur miktarı gerçekten burada her yer aspura gitmiş oluyor arkadaşlar. Gerçek ve özel üretici yem yani.
Ben yazları üretim yapmadığım zaman o yemi verdiğimde salmana kadar büyük olursa olsun hayvanlar kilo alıyor yani.
Evet. Evet. Bir de şöyle mesela hani onun yanına aktarı alıp seyreltebilirler bile.
Tabii tabii. Ben aktarı ben seyrediyorum.
Ucuzlattırabilirsiniz o yemi ki zaten ucuz.
Ya şu anki özel üretici yemin gerçekten o kalitede ve o aspur miktarında, size çok net söylüyorum bunu. Hani bulabileceğiniz bir fiyat değil şu anki sitedeki fiyat. Zaten hani biz bu kadar tutacağından emin değildik. Hani alan gerçekten bir daha alıyor, bilginiz olsun arkadaşlar. Evet, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Gerçekten çok güzel olmuş. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı bereketli üretimler diliyoruz. Yine aynı şekilde Karadeniz Üretim 3 ofisimize. Değil mi kral?
Nasıl?
Nasip. Yani gerçekten hani bizim ismimize de yakışan bir üretimhane olmuş. Kanatlı hayvanlarınızın tüm alışverişi için hepinizi karadenizpet.com'a bekliyoruz ve videomuza da sizlerden güzel bir yorum ve like bekliyorum arkadaşlar.